Çok, çok arkadaşlarımız vardı. Bunlardan çoğu adadan gittiler artık yani. Bu şekilde güzel bir çocukluğumuz vardı. Meyve ağaçlarına falan tırmanırdık. Biz eriği genelde ilk önce ağaçtan yerdik mesela <laughs> çocukken. Dedemle ilgili olarak da işte dediğim gibi de bizim kendi mahallemizde de arkadaşlarımız vardı. Dedemlerin mahallesinde de çok vakit geçiriyorduk. Orada da çok arkadaşımız vardı. İlk olarak mesela bisiklete binmeyi dedemin bahçesinde öğrendik. Mesela küçük dedem İtalya'ya gittiğinde kardeşime küçük bir cross bisiklet getirmişti. İki tane de yandan tekerlek takılır ya onlara, yeni bilmeyen çocuklar için dört tekerli olsun diye. İlk önce birini söktürmüştük yavaş yavaş, sonra diğerini onların bahçede, sonra iyice öğrenince bahçenin önündeki yolda binmeye falan başlamıştık 3-4 yaşlarında kardeşimle birlikte. Onu hatırlıyorum. Dedem bazen işte yardım ederdi bize, arkadan tutardı falan, öğretirdi. Ondan sonra köpeklerimiz vardı hep. Dedem çok hayvan sever bir insandı. Bir sürü kedi köpek beslerdi ama mutlaka köpeğimiz vardı. Sivas Kangal köpekler beslerdi. O köpeği işte yıkardık, onu tıraş ederdik falan. Denize götürürdük, oynardık falan dedemle de birlikte. Bunları hatırlıyorum. Onun dışında işte yaz tatilleri zaten <laughs> sürekli dedemlerdeydik. Onlarda kalırdık bile. Dedemin deniz motoru vardı. Onunla denize çıkardık. Hatta dedem ilk beni denize sokan dedem. Ben 26 Nisan doğumluyum. Tam böyle yaz başında 40 günlük olmuşum işte. 40 günlükken teknesinden beni böyle kollarımdan suya batırmış. Annem de çok korkmuş ağlayacağım diye ama hiç sesimi çıkarmamışım yani. O yüzden <laughs> denizi de çok seviyorum. Yani hatırladıklarım bunlar. Annemle yani dedemin ilişkisi şöyle, yani bizimle olduğu gibi değil, şöyle söyleyeyim. Onun zaten daha bir resmiyet varmış eskilerde. Mesela dedemle, benim ve kardeşimle olan ilişkisiyle annemle teyzemle olan ilişkisi daha farklı. Annemle teyzemle daha böyle seviyeli, daha şey. Bizde daha samimiydi. Mesela annem teyzem dedeme siz diye hitap ederler. Anneanneme de öyle. O şekilde bir terbiyeleri var. Yani öyle alışmışlar. Biz daha senli benliydik. Mesela bizim toleransımız vardı. Biz şeydik yani, hani bir şey demezdi çok fazla ama onlar daha disiplinli büyümüşler, öyle söyleyeyim. Şimdi küçükken tabii ki bunu algılayamıyorsun. Küçükken sadece işte dedeniz olarak biliyorsun. İşte bir şey fark etmiyor yani, bilmiyorsun. Çünkü Lefter kimdir bilmiyorsun. O zaman futbolu da bilmiyorsun. Bir şey de okuyamıyorsun, edemiyorsun. Büyüdükten sonra işte tabii futbolcu olduğunu öğrendik. İyi bir futbolcu olduğunu öğrendik. Ama tabii ki işte yani İzleyemediğimiz için, bilmediğimiz için ne kadar olduğunu, ne yaptığını, ne işler yaptığını pek fazla bilmiyorduk. Zaman içerisinde daha büyüdükçe, araştırdıkça falan daha öğrendik. Ama işte tabii ki yine de şimdi ben onu ne kadar sevildiğini tamam anlıyordum. Adaya gelenler, sevenler oluyordu falan ama ne kadar çok sevildiğini ilk heykel töreninde anladım. Bir de şeyde de Antokom'un ödül törenlerinde stada gelmişti dedem. Yeni haline ilk defa gelmişti. Ondan sonra o zaman da yine bayağı bir şey yapmıştı, ne derler, yani sevildiğini anlamıştım ama heykel töreninde muazzam bir kalabalık vardı. Orada dedemin daha çok sevildiğini, ne kadar çok sevildiğini anladım. En son olarak da zaten cenazede aynı şekilde bir sürü her takımdan bir sürü taraftarlar, her kesimden insanlar, her şey, bir sürü şehirden insanlar gelmişti. Gerçekten yani hayatımda ilk defa böyle bir kalabalık gördüm, böyle bir cenaze gördüm. Adada da ilk defa böyle ada yani büyük ada olalı ilk defa böyle bir kalabalık görmüştür diyebilirim yani. O yüzden ne kadar sevildiğini cenazesinde anlamış, daha iyi anlamış oldum, öyle söyleyeyim. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe 3 Temmuz'dan beri bayağı bir sancılı bir süreç geçiriyor. Bununla ilgili olarak da ilk günlerde dedemden bunu saklamaya çalıştık. Duymasını istemedik, üzülür diye. Zaten yaşlıydı, şekeri falan var diye. Ama tabii en fazla birkaç gün saklayabildik. Ondan sonra tabii öğrendi. Biz de belli açıklama yapmak zorunda kaldık. İşte kendisine anlattık falan, anlattık. Çok üzüldü. Bunun için işte tabii elinden de bir şey gelmeyeceği için ne yapabileceğini düşünüyordu. Ama tabii kesinlikle cezaevine gitmesi falan böyle stresli, sıkıntılı şeylerden uzak durması gerekiyordu. Doktor öyle istiyordu. Hatta son senelerde maç bile izleyemiyordu canlı olarak. Doktorlar izin vermediği için dedem bayağı bir kızdı, sinirlendi, tepki gösterdi. Biz de bunun için bir mektup yazmaya karar verdi. Duygularını, düşüncelerini bu şekilde iletmeye karar verdi. Ben de eli titrediği için ben kaleme aldım dedemin duygu düşüncelerini ve Aziz Bey'e ilettim. Bu şekilde dedem hayattayken de iletmiş oldum Aziz Bey dedemin duygu düşüncelerini. Öyle. Çok disiplinli bir insandı. Yani dedemin her zaman ben bildim bileli her zaman işte sabahleyin kalkışı, efendim spor yapar, kahvaltı saati, efendim öğlen yemeği, kahvesi, işte aşağı iskeleye inmesi, oradan eve gelip işte öğleden sonra uyku uyuması falan, her şey çok programlı. Gece yattığı saat falan, her şey çok programlı dedemin. Ve en çok aklımda kalan o çok disiplinli bir hayatı. Yediğine, içtiğine hep dikkat ederdi. Yani son zamanına kadar mesela.
Bu mesela en aklımda kalan. Bir de hayvanseverliği, o zaten bize de geçti. Biz çok hayvanları çok seviyoruz. Özellikle kedilerle, köpeklerle çok haşır neşirdik. Kuşlarımız da vardı. Dedemin kanaryası vardı evinde beslediği, bayağı uzun seneler yaşadı. Hayvanseverliği, bir de adayı çok sevmesi. Kesinlikle İstanbul'dan ziyade adada hep olmak isterdi mesela. Yurt dışı seyahatlerinden döndüğünde bile bir gece bile olsun adada kalmak istemezdi. Son vapurla dahi olsa adaya geçmek isterdi. Ada sevgisi de çok fazla. Bu üç özelliği hep dikkatimi çekip aklımda kalmış şeyler. Dedemin bir de işte en önemli özelliklerinden biri de Atatürk sevgisiydi. Küçükken adada oynarlarken Emin Adakan diye bir arkadaşı var dedemin. Ondan sonra onunla birlikte Atatürk adaya geldiği zaman bayramlarda hep yarış yaparlarmış. Atatürk işte kim ceketine değecek falan, yanaşacak diye. Bir keresinde de böyle korumalardan biri engel olmuş da Atatürk müsaade etmiş işte bırak diye. Dedemin başını okşamış Atatürk. Onu hep anlatırdı. Anneannem ona çok düşkündü. Özellikle anneannem. Dedeme çok düşkündü. O hep dikkatimi çekerdi yani. Her şeyini mesela bir yere gideceğiz, bir şey yapacağız. Her şeyini dedeme göre programlardı. İşte Lefter'in yemek saati, işte bu saatte evde olmak lazım. İşte Lefter iskeleden gelir, evde olmak lazım. Yemek hazırlamam lazım. İşte yemek yaparken şunu sever, işte Lefter şunu sevmez. Ona göre hep her şeyi <laughs> işte dedem mesnekli yapardı yani, o şekilde söyleyeyim. Öyle. Zeytinyağlısı çok önemliydi. Bir de balık çorbasını çok seviyordu dedem. Çoğunlukla kendi de hazırlardı ama balık çorbasını hiç eksik etmezlerdi. Fenerbahçe onun için çok önemliydi tabii. Fenerbahçe hayatın <laughs> odak noktası, onunla sevinip gülen, yani çok seviyordu Fenerbahçe'yi. Önemliydi yani hayatının, dedemin de hayatının merkezi işte o. <laughs> Anneannem için dedemse dedemin için de Fenerbahçe. <laughs> Öyle söyleyeyim. Öyleydi. Fenerbahçe çok önemliydi dedem için. Hızlıydı mesela. Çok atletik bir şey vardı. 60 küsür yaşlarında bile çok seriydi mesela. Adanın turunu normalde biz genç halimizle küçük turu bile bir saate yakın bir sürede yapmamıza rağmen biz saat tutardık. Dedem 25 dakikada falan adanın turunu, küçük turunu, büyük turunu falan atardı yani. Bayağı bir hızlıydı, çevikti, atletikti yani. 65 yaşında falan bile yani 40-50 yaşında falan gösteriyordu yani.
Son zamanlarında da Hasan amca, Hasan Fethi diye bir arkadaşı vardı. O da çok enteresandır. Dedem çok severdi onu. İşte böyle şakalaşırlardı. İşte senin bir ayağın çukurda şöyledir, toprağa bakıyorsun falan filan, öyle İskele meydanında otururken işte o kafeteryalarda. Ondan sonra 80'den sonraki yaşlarında falan işte son zamanlarda. O da şey derdi, ben işte sen gidicisin falan derdi. Hasan amca biraz dedemden daha gençti. Ondan sonra da derdi ki ben gidersem seni de alırım falan. Dedem vefat etti. 15 gün sonra Hasan amca da vefat etti. O şekilde. Bir enteresan. Bir taraftar grubu dedem için bir işte heykelini dikmek istedi bunun için. Bunun için işte çalışmalar başlattı. Çeşitli insanlardan bağışlar topladı. Yine Sayın Ali Koç'un bunda çok desteği oldu. Ve dedemin işte Kuşdili Parkı'nın orada heykelini diktiler. Tam da Fenerbahçe'nin kuruluş yıl dönümünde açılışını yapmışlardı. 2009 senesinin 3 Mayıs'ında. Öyle bir şey olmuştu yani. Bir taraftar grubu sağ olsun. Sayın Alparslan Özçelik arkadaşımız o ayarladı her şeyi. O grubuyla birlikte onların sayesinde oldu heykel. O şekilde oldu yani. Evet, o zaman çok heyecanlanmıştı gerçekten. Gözlerinin dolduğunu gördük yani. Yaşadık. Çok heyecanlanmıştı. Çok güzel güzel bir gündü o gün. Unutamayacağım. Törende, heykelde çok güzeldi açılışı. Her şey güzeldi. Açıkçası Rum kimliğini yansıtacak hiç bir şey yoktu yani. Bir şey yapmıyorlardı. Sadece onların kendi dinlerinin bayramları falan farklı oluyor. O zamanlarda kiliseye falan giderdi. Dedem çok fazla da kiliseye giden bir insan değildi. Evinde her gece yatarken duasını ederdi. Ben duyardım, böyle sesli sesli dua ederdi. Onu hatırlıyorum. Kiliseye de zaman zaman giderdi ama çok fazla değil yani. Hatta biz kardeşim, ben, babam, annemlerle Paskalya'da falan çok kiliseye her sene giderim. Hala da giderim yani. Onların işte adetleri var. Paskalya'da yumurta falan boyuyorlar. Bu şekilde yani çok farklı bir şey yok yani. Yunanistan'a buradan şey döneminde, varlık vergisi döneminde giden akrabalarımız oldu. Dedemin işte kuzenleri, dedemin ablaları, kardeşleri, ondan sonra daha doğrusu abileri diyeyim. Ondan sonra anneannemin kardeşleri, ablaları falan. Onlar Yunanistan'a yerleştiler. Zaman zaman onları ziyarete de giderdi. O şekilde yani görüşürlerdi. Şimdi dedem seneler boyunca Hep dedemin kitabını yazmak istediler. İşte çeşitli gazeteciler olsun, yazarlar olsun hep geldiler, gittiler, kapıyı aşındırdılar. İşte Lefter abi hayatını yazalım, herkes öğrensin, bilsin diye. Dedem hiçbir zaman buna razı gelmedi, istemedi. Birazcık da zamanında açıkçası işte röportajlardan falan yaşadığı sıkıntılardan kaynaklanıyor. Yani açıkçası bunu ben bile yaşadım yani, düşünün. Ki dedem yani hani Türkiye'ye mal olmuş bir insan. Farklı yazıyorlar. Yani ağzından farklı çıkıyor. Cımbızla çekip farklı yerini yazıyorlar. Bunu hatta çok iyi hatırlıyorum. İsmini vermeyeceğim bir gazetede. Ben bile yani hani 15-16 yaşlarındaydım. Gerçekten röportajda yanındaydım. Ertesi gün okuduğumuzda çok farklı şey okuduk. O da tövbe etti. Bir daha dedi ben dedi röportaj falan vermeyeceğim kimseye dedi. O yüzden röportaj vermeyecek. Ben bu kitabını falan hiç ona yanaşmıyordu zaten. Çünkü çok ayrıntılı bir iş, farklı yazılır falan diye, speküle edilir diye. O yüzden istemiyordu. Ben de çok istiyordum olsun kitabı. Çünkü yani şimdi genç nesiller bir Lefter biliyorlar. Keza bu heykeli yapan çocuklar da dahil olmak üzere. Bir Lefter biliyorlar ama o Lefter geçmişte ne yapmış? Ben bile, torunları bile, biz bile yani fazla ayrıntılı bilmiyoruz yani. Tamam, işte dedemin bir Macar maçı var, işte çok golleri var, Fenerbahçe milli takıma hizmet etmiş falan, bunları biliyoruz. Çeşitli antrenörlük hayatı, işte gazetecilik hayatı olmuş ama ayrıntısını bilmiyoruz. Hepsini böyle üstünkörü diyeyim. Ben bile torunu olduğum halde çok, bir de şunu da araya ekleyeyim. Bizde dede torun ilişkisi olduğu için ve ben geçmişi çok bilmediğim için çok fazla böyle bir şey anlatmazdı bize. Yani hani şunu şöyle yaptım, böyle yaptım. Yani birisinin bir şey bilmesi gerekiyor ki şunu nasıldı, bu nasıldı Lefter abi desin, anlatsın. İşte bu da Haluk'ta vardı. Haluk çok iyi bir arşivci, çok iyi de Fenerbahçe tarihini, futbol tarihini bildiği için dedem işte bir şekilde ben arkadaş vasıtasıyla Haluk'la tanıştım. Dedemin çok sevdiği için, iyi bir Fenerbahçe olduğu için dedemle de tanıştırdım tabii Haluk'u. İşte Haluk'la oturup muhabbet ederlerken işte şu golü nasıl attım, bu nasıldı Lefter abi falan diye dedem böyle dile gelirdi, anlatırdı. Ondan sonra gel zaman git zaman işte bu konuda işte bu bir gündeme geldi. Kitabı yapalım falan diye. Yani bir şekilde dedemi razı ettim yani. Bak işte Haluk'u tanıyorsun. Ben de işin içinde olacağım. Bize güven. İşte istemediğin hiçbir şey olmayacak. Her şey çok güzel, dört dörtlük olacak şeklinde. Biraz tabii bu bir süreç aldı. Bir iki ay gibi yani, öyle <laughs> hemen razı etmek kolay olmadı. Sonunda razı oldu. İşte böyle güzel bir kitap ortaya çıktı işte. Çok güzel oldu. Onun yanında bir de belgeselimiz var.
Gerçekten güzel oldu kitap. Çok sevdiği arkadaşları da vardı tabii, akşam sohbetlerinde buluştuğu. Bunlardan işte Öztürk Bey vardı rahmetli. Ondan sonra Yorga amca vardı. Onlar rahmetli oldular. Onun dışında bir de şu anda hala hayatta olan, Allah uzun ömür versin, Süleyman amca var. Hatta ona koca kafa Süleyman derlerdi. Bu şekilde bir de Avustralya'da yaşayan bir arkadaşı vardı. O bir süre Türkiye'de kaldıktan sonra tekrar Avustralya'ya geri döndü. Bu Türkiye yıllarında dedemle bayağı samimi bir arkadaşlıkları olmuştu, İlhan amca. O şimdi Avustralya'da, ben telefonla bazen haber alıyor falan. Vefat ettiğini duyunca da çok üzülmüştü, telefonla aramıştı beni. Bu çok sevdiği arkadaşları bunlardı.